Merhabalar, bugün sizler için altmış kişilik un helvası videosu hazırladım. beş yüz gram margarin, iki yüz elli gram tereyağı tencerenin içerisine alınır ve içerisindeki su uçuncaya kadar güzelce eritilip dondurulur. Donduktan sonra bu şekilde tartılır ve eksik kalan ölçü kadar sıvı yağ eklenir. Daha sonra ocağın üzerine alınır, yağ eritilir ve içerisine bir kilogram un eklenir. Orta ateşte bir saat un kavrulur. Bu şekilde kaşığın arkasına kaynama noktasına geldikten sonra içerisine beş yüz gram toz şeker eklenip birazcık çevrilir. Daha sonra bir litre süt eklenir. Birazcık çevrilip ocağın üzerinden alınır ve çok güzel bir şekilde karıştırılır. İstenirse bu aşamada patates eziciyle karıştırmanızı tavsiye ederim. Çok daha güzel karıştırılıyor. Daha sonra hazır olan helva fırın tepsisine alınır ve üzeri düzgünce düzeltilir. Boydan altı parçaya, enden de on parçaya olacak şekilde altmış parçaya ayrılır ve istenirse bu şekilde kaşıkla da servis yapılabilir. Yapacak olanlara kolay gelsin.